Arkadaşlar, White Angel kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Urban Fashion STELFİ adlı bebeği tanıtacağım. İşte burada o var. Paketten çok güzel görünüyor. Ben bunu on altı doksana aldım. İndirimdeydi. Hadi paketi açalım. Bakalım STELFİ bebeğimiz nasılmış, inceleyelim. Evet, kutusunu çıkarttık. Şimdi bağlarını açıp yerinden çıkartalım. Evet, bütün bağlarını açtım. Şimdi bebeğimizi çıkartalım. Evet, bebeğimizi çıkarttık. Şimdi inceleyelim. Bebeğimizin saç rengi iki farklı renkten oluşuyor. Beyaz ve açık sarı. Saçları yandan bağlanmış. Makyajında da mor ruj, beyaz simli ve kahverengi far. Göz rengi mavi. Toz pembe tişörtü, beyaz puantiyeli mini eteği var. Ve mavi ayakkabıları var. Bence bebeğimiz çok güzel. Arkadaşlar, bu bebeği Toy Shop'tan aldım. Evet, eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.